Yeni sözleşmemiz hazır.
Güzel.
Her şey istediğimiz gibi.
Hı.
O zaman ben gidip Ayşe'yi çağırayım. Hemen imzalasın.
Ha, Ayşe şimdi çıktı.
Aa, bir şey olmaz. Ben yakalarım onu. Daha şirketten çıkmamıştır.
Dur dur bekle bekle. Bırak gitsin o şimdi. Gitmesini ben istedim. Biraz böyle gelsin gitsin.
Anlıyorum. Yani zor bir karar tabii.
Neymiş zor olan?
Geçmişten kopmak o kadar kolay olmuyor. Anlıyorum.
Onunla alakası yok. Onunla hiç alakası yok. Ben gitmesini istedim çünkü biraz zaman kazanalım. Şimdi bu sözleşmeyi hemen feshedersek elimizde marka yüzü kalmayacak. Yani diğer şirketlere ne diyeceğiz? Bizim elimizde kimse yok mu diyeceğiz? O yüzden birini bulana kadar şimdilik sözleşmesini feshetmeyelim. Birini bulalım. İptal kolay zaten. O en kolay kısmı.
Tamam. Sen nasıl söylüyorsan.
Hı hı.
Sorun yok. Ama müsaadenle şunu ben alayım. Bende dursun. Yine başına bir şey gelmesin.
Tamam.
Ah. Muhsin babacığım kusura bakma beklettim.
Sorun değil kızım, ben de az önce geldim zaten.
Nasılsın Muhsin babacığım? İyi misin?
Kızım bırak şimdi hoşbeşi, yüreğim ağzımda geldim buraya zaten.
Vallahi ben seni böyle öğrenmeni istemezdim.
Doğru yani. Aşk olsun sana Ayşe. Hiç yakıştıramadım. Kızım ne oluyor öyle? Yangından bal kaçırır gibi. Bu kadar mı çabuk silip attın? Hayır, Kerem'e inadından desem...
İnadımdan Muhsin baba. Evet inadımdan yaptım. Ya ben normalde böyle şeyler yapacak biri değilim, değildim. Ama dayanamadım işte. Kerem beni kıskansın istiyorum Muhsin baba. Ne yapayım? Evlenecek halim yok ya.
Kızım ne diyorsun sen? İnat yüzünden hiç böyle şey yapılır mı?
Yani yapılmaz ama... İşte kızgınım ben Kerem'e Muhsin baba.
Kusura bakma ama hiç akıl kârı bir şey değil yaptın yani.
Biliyorum Muhsin babacığım da sadece birazcık zamana ihtiyacım var. Bana gönül koyma olur mu?
Ne diyeyim vallahi doğrusunu sen bilirsin ama... Hay Allah ya. Gerçekten evlenmedin diye içime su mu serpilsin? Yoksa sizin bu deli hallerinize köpüreyim mi? Ne yapacağımı bilemiyorum. Allak bullak oldum yani.
Muhsin babam çok haklısın da sen bana güven. Ben her şeyi bir yoluna koyacağım. Sen Ayşe kızına güven ama tamam mı?
İyi madem.
Bindik bir alamete gidiyoruz bakalım. Neyse, ben de sana şunu söyleyecektim unutmadan. Babanı kazıklayan adam vardı ya, onu bulmak için emekli bir polisle anlaştım. Adam şimdi dedektiflik yapıyor.
Yemin et. Olabilir mi yani? Bu kadar zaman sonra bulabilirler mi?
Adamın peşine düşecek, yakalayıp getirecek. Ben de götüreceğim, Rıza'nın gözüne sokacağım. Görsün bakalım beni nasıl suçlamıştı. İçimde hala ukde.
Her şey yoluna girecek Muhsin babam. İnşallah her şey düzelecek.
Güzel olacak, güzel olacak. Çok daha güzel olacak her şey. Gör bak.
E ben de bir çayını içerim artık.
Heh, tamam. Kızım yavrum.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?